Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Vedat. Arkadaşlar başlıktan görmüş olduğunuz gibi bugün YouTube'da ilk olan bir videoyu sizlere çekmek istiyorum. Tanju Akdoğan'ın tır çekicisini sizlerle birlikte Truck Simulator Ultimate'de yapmaya çalışacağız. Yani birebir benzemese de arkadaşlar elimden geldiğince oyunun bizlere vermiş olduğu şartlar doğrultusunda arkadaşlar Tanju Akdoğan'ın tır çekicisine benzetmeye çalışacağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tır çekicimiz burada. Aynı şekilde Volvo'nun F H iki bin yirmi bir modeli tır çekicisi ve cidden görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir tır. Aynı şekilde video başlamadan önce sizlerden bu videoya artı beş yüz like bekliyorum ve YouTube'da ilk olan bu video için sizlerden kanalıma abone olmanızı istiyorum. Biliyorsunuz ki on dört bin abone olmamıza son elli abone kaldı ve arkadaşlar biliyorsunuz ki on dört bin abone olduğumuz zaman sizlere altın kasma bug videosunu yayınlayacağımı söylemiştim ve son elli abone kaldı ve elli aboneyi tamamlar tamamlamaz yani on dört bin abone olur olmaz sizlere altın kasma bug'ı yayınlanmış olacak. İsterseniz tırımızı benzetmeye çalışalım. Ekrana fotoğrafları getireceğim. Yapmamız gereken tır bu arkadaşlar. İsterseniz videomuza başlayalım. Evet, kişiselleştir dedikten sonra e, tekerler vesaire bu şekilde düzenlemek istiyorum. Aynı şekilde tırımızın rengini siyah yapacağız tabii ki de. Evet, görmüş olduğunuz gibi simsiyah bir tır çekicisi oldu. Hemen satın alalım ve iki bin beş yüz T L'ye satın aldık. Yani ilerleyen zamanlarda tabii ki de e, alt e, nasıl diyeyim sizlere bölümlere yeni led ışıklar bekliyoruz aksesuarlar kısmından ve tabii ki de aksesuarlar kısmında yakın bir zamanda açılacak. Yani buna benzer plaka değiştirme gibi birçok seçenek ve üstte de kendi adımızı yazma gibi birçok seçenek de aksesuar kısmından beklediğimizi söyleyebilirim. Tanju Akdoğan'ın tır çekicisinde önde bir korumalık vardı. İsterseniz onu hemen ayarlayalım buradan. Korumalık kısmına geçtik ve en benzeyen korumalık kısmını satın alacağım. Yani burada gümüş renkliymiş açıkçası. Renk değiştirme seçeneği olsa cidden çok güzel olurdu. Ama şu anlık gümüş seçenekte devam edeceğiz gibi duruyor. Evet, şu an benzeyen bir korumalık yok açıkçası. Yani öyle duruyor. Görmüş olduğunuz gibi elimden geldiğince benzeyen bir modeli bulmaya çalışacağım. Evet, satın almak istediğim model arkadaşlar bu olacak. İsterseniz satın alalım. Arkadaşlar korumalığımızı tamamlandı ve sadece yapmamız gerekenler ışıklar kısmı oldu. Zaten fazla bir seçenek bize burada verilmemiş. Aksesuar seçeneği eklenseydi cidden daha güzel şeyler yapabileceğimizi söyleyebilirdim. Hemen ışıklar kısmına gelecek olursak. Allah'tan arkadaşlar ışıkların renkleri değişiyor ve cidden çok güzel bir seçenek olduğunu size söyleyebilirim. Hemen ikinci ışık modelimiz. Evet, üçüncü ışık modelimiz. Muhtemelen ışıklar dört kısmını seçeceğim. Ve satın al diyelim ve ardından arkadaşlar renklerini turuncu renk olarak ayarlamak istiyorum. Aynı şekilde turuncu rengi satın alacağım. Çünkü görmüş olduğunuz üzere Tanju Akdoğan'ın tır çekicisinin ledleri turuncuydu. Şu ana kadar en benzetebildiğim model bu oldu. Çünkü elimden geldiğince seçeneklere uygun bir şekilde, yani oyunun bizlere sunmuş olduğu imkan doğrultusunda yapabildiğim Tanju Akdoğan'ın tır çekicisi bu olmuş oldu. Tabii ki de arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere kasalı versiyonla yine bir deneme sürüşü vesaire yapacağız. Yine görmüş olduğunuz üzere tır çekicimiz bu şekilde. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere tır çekicimiz burada ve cidden görmüş olduğunuz gibi tır çekicimiz siyah haliyle bile cidden çok güzel bir şekilde bizlere burada sunulmuş. Aynı şekilde öncelikli olarak farları yakmak istiyorum. Evet, farları yaktığımız zaman cidden çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor ve uzunları yaktığımız zaman da yine görüntü aynı şekilde devam ediyor. Arkadaşlar sizlere söylediğim gibi şu alt kısımlarda ledler olsaydı cidden çok güzel olacaktı. Tabii ki de bu özelliğin aksesuarlar kısmının açılmasıyla birlikte gelmesini bekliyoruz. Aynı şekilde şu üst kısma da ismimizi yazabilsek cidden daha da güzel olabilirdi açıkçası ve plakanın değişeceğini zaten sizler biliyorsunuz Bus Simulator Ultimate'den. Aynı şekilde arkada kasamız bizleri bekliyor.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tır çekicimiz bu şekilde, kasaya da bağladık. Aynı şekilde kasanın siyah olması cidden daha güzel olabilirdi. Ama dediğimiz gibi bu bir nakliye oyunu olduğu için tabii ki de nakliye firmasının logosu olmak zorunda. Aynı şekilde yani cidden çok güzel bir video oldu benim için ve cidden YouTube'da ilk olması da yine daha güzel bir video olduğu anlamına geliyor. Evet, şöyle kokpit ışıklarını yaktığımız zaman görüntü ortaya bu şekilde çıkıyor. Evet, şöyle hemen sileceklerimizi açalım ve konsolu kapattığımız zaman cidden görüntü muhteşem bir şekilde bizlere sunmuş oluyor. Arkadaşlar elimden geldiğince sizlere en kaliteli ve en iyi içerikleri sunmaya çalışıyorum ve biliyorsunuz ki sizlerden de sadece abone olmanızı ve like atmanızı istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi tır çekicimiz bu şekilde. Yani turuncu ışıkları aldım ve cidden yolda çok fazla bir etkisi olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde dış çekime geçecek olursak görmüş olduğunuz üzere tırımız dıştan bu şekilde gözüküyor ve cidden çok güzel bir tır çekicisi olduğunu zaten sizler biliyorsunuz. Almak isteyen takipçilerim varsa da bu tır satın alabilirler. Görmüş olduğunuz gibi oyuna en son eklenen tırlardan biri ve yakın zamanda da yeni bir güncellemeyle yeni tırların ve pahalı tırların da gelmesini bekliyoruz. Dediğim gibi güncelleme videolarının hepsini bu kanalda zaten görebiliyorsunuz. Evet, şöyle tırımız uzak çekimde alacak olursak. Evet, görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde bugünkü video içeriğimiz bu şekildeydi. Ve bir sonraki videomuzda hangi tır çekicisinin modelini yapayım veya nasıl bir video içeriği olsun sizler yorumlar kısmında karar verin ve elimden geldiğince sizlere videolar sunmaya çalışıyorum. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Video sonuna kadar izleyen takipçilerim varsa kendilerine ne kadar teşekkür etsem azdır. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize bakın, hepinize görüşmek dileğiyle.